Selamun aleyküm kıymetli dostlar. İnsanların hayatı tek düze değildir. Bazen sevinçli günleri vardır, bazen kederli günleri vardır. Sıkıntı ve kederli günlerinde okunacak duayı Peygamberimiz bize öğretiyor. Diyorlar ki Peygamber Efendimiz, kim kardeşim Yunus Peygamber'in balığın karnındayken okuduğu duayı okur ise Allah o kimsenin istediğini verir. Sıkıntılı, kederli anında okuyanın sıkıntı ve kederini Allahu Teala hemen giderir. Duamız şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.